Hadi çıkıyor çıkıyor çık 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 çık. Oğlum ya. Hadi. Çıkıyor çıkıyor çık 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 çık. Oğlum dur ya. Gel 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 dur dur. İlerle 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 ilerle. Dur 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 dur.
Ich bin das Original, ich hab damit angefangen. Heute wollen alle diese Wichser auf die Hantelbank. Jeder macht jetzt einen auf
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ersin Yekin. Yeni videodan selamlar. Bugün arkadaşlar Musto'nun çarındayız. Musto'ya teşekkür ederim. Ulan şunun çarı var ya, çok fena değil mi? Şöyle kırmızı falan var ya. Çok fena bir çarı var. Gözüm kaldı. İnşallah bir şey olmaz. <laughs> Ben de hep yıldız olmasını istemiştimdir beyler. Albaydan sonra bari yıldız olsun ya. O da olur yani, sıkıntı yok. Şimdi arkadaşlar yeni gelen 75.000 KP'li EDS'yi oynayacağız. Bakalım 75.000 KP'li EDS'de bize Legend'lardan biri çıkacak mı? Katri Matem, Just Aplika ve Joe Yamyamlar var. Şimdi arkadaşlar başlıyoruz. Hadi bakalım, bismillah. Bildiğiniz üzere arkadaşlar çok şanssızım ben normalde. Gördüğünüz gibi hemen saçma sapan bir şey çıktı. Şimdi şöyle bir animasyon kullanalım, yani animasyon şart. Bakalım kaç KP var lan burada? 6 milyon ya 7 milyon var arkadaşlar. 7 milyondu aynen. Şimdi 5 milyona kadar getireceğim ben bunu. 2 milyonluk bir EDS çevireceğiz. Bakalım neler çıkacak. Saçma sapan şeyler çıkmaz umarım ki çıktı demin. <laughs> İlk iki tanesi saçma oldu şimdi bak. Ekmek bıçağı çıktı. Hadi bak, düzgün bir şeyler bekliyorum senden. Hadi ekmek bıçağını geç. Geç ekmek bıçağını. 60 günlük bir tane. Bir tane çıkarsan yeter. O neydi? O silahı kullanıyordum bir ara. Güzel silahtı aslında. Kurtta falan kullandım da kurda da işlemiyor pek. Oğlum o kadar çevirdim, bu mu çıktı? Bir de 4 günlük, 5 günlük, 3 günlük, 2, 1. Ha, 7'den başlıyor arkadaşlar. 1 günlüğe kadar gidiyor. Allah'tan ekmek bıçağı 1 günlük ki kullanılmayacak zaten. Yani spear dururken ekmek bıçağına kimse bakmaz zannetmiyorum. Yeni gelen EDS'lerde arkadaşlar en karlısı hani bana göre bu. En karlısı bu. Yani bunu çevirmenizi öneririm. Hadi bak düzgün bir şeyler çıkar. Yavaş yavaş KP'yi bitiriyoruz çünkü. <laughs> Hadi ekmek bıçağı çıkma be. Çıkma ekmek bıçağı. Bu sefer de ekmek bıçağı çıkarsa ki çıkmadı. Şimdi arkadaşlar bir kez daha çeviriyorum. Kamp değiştireceğim. Belki tutar yani, bilmiyorum. Tutabilir. Şimdi hangi kampa gidelim? Hadi çıkıyor çıkıyor çık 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 çık. Oğlum ya. Hadi. Çıkıyor çıkıyor çık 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 çık. Oğlum dur ya. Dur ya. Hadi. İlerle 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 ilerle. Dur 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 dur.
Artık çıkmasın kardeşim. Artık çıkmasın. Şimdi yapalım. Şöyle gidelim. Hayır, yok mu ya? Ben şu söylemek istiyorum. Allah olmasın ya. Niye çıkmıyorsun? Ben bir kez daha ondan sonra keşke başlıyorum. Ya lanet olsun ya. Ekmek bıçağı kalmış. Tekrar ekmek bıçağı oldu. Şu an arkadaşlar bakalım. Beş çekebiliriz. Bakalım ne çıkacak. Artık çıkacak ya. Dur. Vallahi çıkmıyor ya. Bu saatte çıkmıyor. Anlamadım ki. Dur ister şöyle ya. Bak biliyorum öldüreceğim. Vallahi biliyorum. Öldüreceğim biraz. Çözüm seni. Beyler bu son. Biraz bir tane yapacağım. Beyler bu son. Hadi çık. Beyler videonun başladı. Evet, şu an. Bu kışından aynı oldu. Vallahi kışından falan. Vallahi bir şey değil. Bu şarkı yüzünden böyle oldu ya. Acaba hani şarkı yüzünden oldu. Beyler ben hiç başkomutanlığı açmadım ya. <laughs> Ondan da olabilir. Başkomutanlığı açtığımız için. Şimdi şey yapalım, bunu kurt avına götürelim. Biraz AFK kalalım da rütbesi düşsün, öyle deneyelim bakalım. O zaman nasıl olacak? Bence o zaman çıkabilir. Şimdi arkadaşlar kendinize iyi bakın. Musto'ya çok teşekkür ederim. 2 milyon KP'ni yedim kardeşim, kusura bakma. Ama elimde olan bir şey değil yani. Sen başkomutansın diye <laughs> olmadı. 75.000 KP'li EDS'yi oynayacağız. Ben öncesinde de oynamıştım zaten. Hüsranla sonuçlandı. 2 milyon gitti öyle. Şimdi 5 milyonumuz var karşımızda. 5 milyonu harcayacağız. Musto'nun zaten arkadaşlar. Musto hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Musto 2 milyonun gitti. Ne düşünüyorsun?
Bir şey düşünmüyorum abi ya.
<laughs>
Sağlık olsun, yapacak bir şey yok.
Ama Musto ben hiç başkomutanlığı yapmadım ya.
<laughs> Belki çıkar diyorsun. <laughs> Başla abi, sen seni dinliyorum.
Başlayalım bakalım. Ya çok güzel duruyorlar Musto, biliyor musun? Çok güzel duruyor.
Ya.
Aldanıyorsun.
<laughs>
Yapıştırıyorsun KP'yi. Bir şey çıkmıyor ya. Neyse hadi bakalım.
Aynen abi.
Ama bu sefer arkadaşlar çıkaracağız. Çok iddialıyız. Üçünü de çıkaracağız. Just Africa, Joyamyamlar, Katremata.
Ben fazla.
Üçünü de çıkaracağız. Hadi bakalım. Başladık. Ana ekmek bıçağı.
<laughs>
<laughs> Ya bu ekmek bıçağı çıkıyor, benim kalbim var ya. <laughs> Hadi bir daha. Hadi bir daha. Sıkıntı yok. Yine ekmek bıçağı. Ama ekmek bıçağına geliyor duruyor, biliyor musun? Bir tık gitse.
He ya.
Bir tık gitse çıkacak. Hadi bismillah. Hadi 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 hadi. Ekmek bıçağında duruyor. Allah'ını seviyorsan. Bu kamp yüzünden mi?
Değiştir abi kan.
Bak ya. Legend'ların üstüne gir bak. Yavaşlıyor, tamam mı Mustafa?
Aynen abi ya, ben biliyorum onu.
Ekmek bıçağında yavaşlıyor, tamam mı?
Bir anda hızlanıyorum sana.
<laughs> Legend'ların üstüne geliyor son gaz. <laughs> Tamam mı? Durduramazsın. Bir daha deneyeceğim. Ondan sonra kamp değiştireceğiz. Bak. Ekmek bıçağı. Şerefsiz ekmek bıçağı. Kapat.
Beyler bugün o Legend çıkacak, tamam mı? Bir şekilde çıkaracağız. Şöyle ben her zaman şurada gezerdim. Bak lejyoner falan, aynen. Lejyonere geçtik. Lejyoner kampı boş. Buna da pek inanılmıyor ama sanki oluyor bazen, tutuyor gibime geliyor, anlamadım. Şimdi arkadaşlar <clears throat> şuradayız. Bakalım kamp olarak lejyonerdeyiz. Deniyoruz.
Başkomutan olur belki abi.
Hadi Mustafa, bu sana gelsin. Dua et. Durma be.
Çıkacak ya, içime doğdu abi bak. İçime doğdu, çıkacak ama 5 milyonda. Çıkmazsa artık.
Harbi mi diyorsun?
Harbi diyorum, içime doğdu.
Yani çıkmazsa artık ne yapalım? Dur dur dur.
<laughs>
Ya durduğu yere bak, makinalı tüfeğe gitti ya. Yavaş. Şş, o bak çok yavaşladı bu sefer de, hemen durdu. Hadi. Kırıldı, ilk defa kırıldı. <laughs> Zaten var ya şu eşyalar da kırılmış gibi bir şey yani. Hiçbir şey fark etmiyor.
Yani.
Ne oldu lan? Birden kastı böyle Legend'ların üstüne gelince.
<laughs>
Ya şu su tabancası çıkıyor ya. <clears throat>
Ya hepsini de aynı sıraya koymuşlar. Biraz aralarda boşluk yapsalar da.
Bugün ekmek bıçağı çıkarma günü galiba. Hadi ya hadi. Mustafa.
He abi.
<laughs> Nasılsın? <laughs> Sıkıntı yok Mustafa.
<laughs>
Daha bayağı bir KP'miz var. <laughs> Daha bir sürü ekmek bıçağı çıkarabiliriz Mustafa. <laughs> Bayağı bir KP'miz var.
He, inşallah.
<clears throat> Hadi lanet olası EDS. Dur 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 be, dur lan.
<laughs>
Ya. Hadi. Hadi bismillah ya. Beyler tekrardan kamp değiştireceğim. Çünkü onda o önceki kampta sanki daha farklı şeyler çıkmıştı. Bu sefer daha farklı çıkıyor.
Kendimizi öyle teselli ediyoruz.
<laughs> Aynen aynen. Bakalım dolu bir kamp seçeceğim bu sefer. <clears throat> Nereye seçelim? Amiral'e gidiyoruz beyler. Amiral. EDS dışında hiç uğramadığım kamp.
<laughs>
Ne diyorum lan, dur. Seçmedim, giriş yap diyorum. Bütün EDS'lere giriş yapıyordum az daha. Hadi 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 hadi. SZ çıktı. Ekmek bıçağından sonra SZ. Bomba çıktı. Ekmek bıçağı.
Dur tamam bir dur. Dur Allah aşkına ya. Animasyonu kapatayım mı birazcık?
İnşallah çıkar ya.
Dur animasyonu kapatacağım. Yok. Yeter sezle çıkmasın artık.
<laughs>
Oha. Yok animasyonu aç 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 aç. Hadi bismillah. Hadi çıkarsın be. Ama neden çıkmıyorsun yani bu kadar KP kimse harcamadı ki. Sabitlemişler, ekmek bıçağına sabitlemişler.
İlk başta açmak lazım ya.
Aynen yamadan hemen sonra mı açacaktık? Ne yapacaktık?
Aynen.
Neden ilk üç çıkmaz ki? Pençe de çıkmıyor biliyor musun?
Aynen. Kaç mı KP kaldı?
2 milyon. Bayağı iddialı girdik ama.
<laughs> Kızarmış bir şekilde geri çıkacağız.
<laughs> Mustafa valla senin yerine üzülüyorum ha vallahi.
Ya çıksa iyi olur abi ya.
Mustafa kan ağlıyor. <laughs> Değil mi?
60 gün yani boru değil ya.
Tabii ki de. Yani 5 milyonu feda ediyoruz 60 gün için ama. Ya o Kadir var ya Kadir'e.
Normalde 5 milyon 7 günü. Şom ağzını açtı zaten.
O Kadir yüzünden. Adam çıkardı. Bize çıkaramazsınız çıkaramazsınız dedi.
İyi Allah.
Beddua etti ya. Bence beddua etti de. Ekmek bıçağı ya. Usta ne yapsak acaba?
Vallahi abi hiç fikrim yok.
Bir daha ekmek bıçağı çıkarsa <clears throat> kırıldı.
Kaç milyon kaldı?
1 milyon 400 bin.
1 milyon 400 mü?
He.
Çıkmaz o zaman da.
Nasıl?
Çıkmaz da.
Harbi mi diyorsun?
Harbi diyorum.
Tamam bir kez daha çevirdim bakalım ne çıkacak.
Bu ekmek bıçağı yaktı bizi ya.
Durmadı. Aynen valla full ekmek bıçağı için girdik.
Doldurduk ekmek bıçağıyla.
<laughs>
Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi lanetli EDS.
Hüsran. <laughs> Canın cehenneme laden <laughs> desen.
Aynen. Allah lanetli. <laughs> Ulan Mustafa'ya bak ya. Ulan ben sana daha çok üzüldüm ha. <laughs> Vallahi.
Evet. <laughs> Yapacak bir şey yok abi.
Aynen vallahi. Yazık ettik adamın KP'sine.
Oturup ağlamayın.
Adam bir yıldır 7 milyon KP yaptı arkadaşlar. Bir yıldır. Ben 5 milyonunu harcadım ya.
Yok be abi, o kadar değil. <laughs> Belki çekimi geliyorlar yani.
Bir aydır KP biriktiriyor. Ben 5 milyonunu harcadım. Buradan artık OG'lere mi sesleniyoruz bilmiyorum. Şunu düzeltin ya. Bozup atıyorsunuz. Kullanılmıyor artık yani. Bir şey de çıkmıyor.
Bitti mi artık?
Aynen. Neyse arkadaşlar.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Sağlık olsun.
Flash TV'nin de bir bölüm sonuna geldik.
<laughs> Siz deneyebilirsiniz, size çıkabilir belki.
Kendinize iyi bakın. Arkadaşlar Mustafa kanalına abone olun. <laughs> Bir burada.
Ay bunun üstüne onlar da gel. Bunun üstüne yok.
<laughs> Valla kanalına abone olun arkadaşlar. Siz de bu acıya ortak olun.
<laughs>
<laughs> Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.